Selamlar arkadaşlar. Yine bir takipçimin isteği doğrultusunda Batı Söke'yi, Batı Söke Çimento'yu kısa bir analiz yapalım. Bilançosuna, grafiğine bakacağız. Bu arada rally yapıyor. Daha nereye kadar yükselecek bakalım. Önce şirketi tabii tanıyorum, tanımıyorum şirketi. Daha önce hiç bakmamışım, incelememişim. Değil mi? Yatırım yapacaksam pat diye böyle yükseliyor diye bir şirkete tepelerden girmemek lazım. Zaten gideceği kadar da gitmiş. Şirketi önce bir araştırmam lazım, tanımam lazım. Bilançosuna, internet sitesine bir bakmam lazım. Batı Söke hakkında Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk çimento fabrikalarından bir tanesiymiş Batı Söke. Bölge ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyormuş. Batı Anadolu grubuna 1993'te katılmış Batı Söke. Ve bu şekilde böyle internet sitesinden önce kısa bir bilgi alıyorum. 50 yılı aşkın sektörel tecrübemizi son teknolojiyle birleştirdik diyor. Ürünlere bakıyorum. Ürünleri buymuş. Batı Söke Çimento grubunun Batı Anadolu grubu 1966 yılından bu yana 30'dan fazla ülkeye klinker üreten bir firmaymış. Şurada gördüğümüz solda klinker, ortada çimento ve agrega diye ürünleri üretiyormuş. 4 farklı kıtada 30'dan fazla ülkeye ihracat yapıyormuş Batı Söke. Ve böyle okumaya devam edeceksiniz. Şirketi tanıyacaksınız önce. Kısa bir inceleme yapın internet sitesini. Ardından işte bilançolara bakacağız. Şirket bilgilerine bakalım. Evet, agrega, klinker ve çimento üretimi ve satış faaliyetini sürdürüyormuş. Batı Çim, Batı Anadolu Çimento AŞ'ye aitmiş. Yüzde hemen hemen 75'e yakını bu şirkete aitmiş. Bir de İstanbul Portföy 2. Serbest Fon'da da %5'i bulunuyormuş. Sermaye toplam 400 milyon lot adet sermayemiz varmış. Ve bunun %20'si halka açıklık oranı oluyor. 400 milyon lot sermaye varmış. Temettü en son 2015'te vermiş. 2015'e kadar temettü dağıtımı varmış. 2002'den 2015 yılına kadar temettü vermiş ama ondan sonra son 9 yıldır temettü dağıtmadığını görüyoruz. Var mı sermaye arttırımları falan var. 2018'de %53 oranında 400 milyona ulaşmış. 2018'den bu yana 400 milyon liralık sermaye ile devam ediyor. Onay bekliyormuş. %300 bedelli sermaye arttırımına gidecek ve 1 milyar 600 milyona ulaşacakmış sermayesi Batı Söke'nin. Evet, ilk çeyrek bilanço verileri elimizde. İkinci çeyreğe tabii ne zaman açıklayacak bilmiyorum. Var mı burada herhangi bir tarih falan? Kap haberi var mı acaba bilmiyorum ama 31 Temmuz'da bir kap haberi varmış. Neymiş? Batı Anadolu Grubu yeni dönemde 40 milyon doların üzerinde yatırım planlıyormuş. Bunu da tabii göz önünde bulunduralım. Evet, ilk çeyrek bilançosuna bakalım. Grafiğe geçeceğiz. Satışlar düşmüş ilk çeyrekte %13 düşmüş. Geçen yılın aynı dönemine satışlarda bir kayıp var. Brüt kârda %41 kayıp var. Esas faaliyet karında %87, FAVÖK'te %27 kayıplar söz konusu. Net dönem karı toparlanmış ama geçen yılın aynı döneminde ilk çeyrekte 78 milyon liralık bir zarar açıklamıştı. 93 milyon liraya çıkarmış. 93 milyon 793 bin liralık net dönem karıyla net dönem karında bir toparlanma işareti görmüşüz. Bu iyi, pozitif. Öz kaynakları, öz sermayesi de artmış. 5 milyar 435 milyon liraya çıkarmışlar. %24 artışla 5.4 milyara çıkan bir öz kaynakları bulunuyor. Batı Söke Çimento'nun ve piyasa değeri, defter değeri de şöyle telefonumdan bakıyorum. Evet, 24 milyar liranın üzerinde piyasa değerine sahipmiş. Evet, net dönem karı iyi, fena değil. Bakalım ikinci çeyrek daha iyi satışlarla birlikte belki fiyatlanıyor mu, ne oluyor? Günlerdir yükseliyor hisse. Şurada bir yatay pozisyonda gidiyordu. 29 Mart ila 15 Mayıs arasında şöyle bir yatay pozisyondaydı. 26 lira ile 21-26 lira arasında bir yatay pozisyondaydı. Ondan sonra ralliye başlamış. Mayıs'ın 14'ünde ralliye başlamış ve şu an bugüne kadar geldiğimiz pozisyona baktığımızda bu 97 günlük süre zarfında 97 işlem gününde %180 kazanç getirmiş açıkçası. Fiyat kazanç ve PD oranlarına bakalım. Şurada iş yatırımında Batı Söke'nin 22.9 FK'sı gözüküyor. Güncel FK'ya bakıyorum 20. Güncelde 20 FK'sı var. İş yatırımda 22 FK var ama sektör ortalaması 14 FK'larda. Hemen hemen 14-15 FK sektör ortalaması çimento sektöründe fiyat kazanç oranı biraz şişti. Biraz düşmesi lazım FK'nın. <clears throat> Piyasa değeri defter değeri de 3.3 piyasa değeri defter değeri şu anda Batı Söke'nin de 4.4 olarak işlem görüyor. Yani çarpanları bir tık üstte, iyi fiyatlandı. İyi bir rally yaptı şu anda. Daha önce Tabii ki böyle yükselişler yapan hisseler çok oluyordu. Şimdi korkuyoruz. Buralardan girmek sakıncalı diyoruz. Çünkü hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali. Şirket hemen hemen 100 günde %180 yükselmiş. Yükselmeyecek de diyemiyoruz. Daha da gider belki. Yükseltmeye devam edecekler, bunu bilemiyoruz ama bir yerde de tabii ki dur diyecekler buna. O yüzden atıyorum ben şu anda korkarım girmeye. Zaten yeteri kadar yükselmiş. İyi yükselmiş yani. Buralardan girip terste yakalanabilirim diye ben açıkçası korkuyorum. 60'tan şimdi bunu alırsam ben bir düzeltme anında, bir de geri çekilme anında şöyle 20 günlüğüne bile gelirse 50 liraya düşer. 20 günlük hareketli ortalaması şu anda 50 lira seviyesinde. Yani terste yakalanabilirim. O yüzden korkuyorum. Ben açıkçası giremem bu son 100 günde bu kadar yükselmiş bir hisse. Yani 21'lerden, 21, 22'lerden 60'a kadar gelmiş açıkçası. Yükselebilir mi? Yükselebilir. Devam da edebilir. Bunu bilemeyiz ne yazık ki. Düşmeyebilir. İlk planda düzeltme yaparsa şöyle 55 lira destek olarak görebiliriz. Şurada kırmızı bir mum yakmıştı 12 Ağustos'ta. Orası bizim için şu an bir destek 55 lira. Daha da geri çekilirse, düzeltmeler başlarsa 50 lira 20 günlük hareketli ortalamasını takip ederim açıkçası. Dediğim gibi korkuyoruz. Daha önceki şirketlerde böyle günlerce yükseliş yaptıktan sonra sert düşüşler oluyor. O yüzden açıkçası ben korkuyorum, endişe duyuyorum. Böyle yükselen şirketlere hemen giremiyorum açıkçası. Diyebileceğimiz bunlar şimdi. Destek olarak dediğimizi de dedik. Bilançoya da baktık. Şirketin piyasa değeri, defter değeri biraz şeyde, hafif de olsa tabii ki yükseldi bu yükselişle beraber. Durum bundan ibaret. Bakalım ne olacak. Şöyle akışa bakalım. Kap haberi var mı, ne var? Bilgi, şirket bilgi formu. Geçen hafta bir bilgi formu varsa herhangi bir önemli bir şey yok. Ne var başka? Hazır beton endeksi Haziran ayı raporu açıklanmış. Neyse, 24 Haziran esas sözleşme, genel kurul işlemlere ilişkin bildirim. Herhangi bir durum yok. Geçen ay da <clears throat> herhangi bir iş ile alakalı bir şey, bir kap haberi, önemli bir kap haberi de şu anda görülmüyor. Batı Söke'de. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Bol şans, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.